Berkay, Alisa'yı yıkayacağız, Alisa'yı. Ama önce ablayı uyandıracağız. Çaktırmadan, tamam mı? Bir bom yapalım ablayı, korkutalım. Uyuyor, uyuyor değil mi? Nasıl bir fikir geldi? Çok, çok güzel bir fikir geldi. Ablanın hiç hoşuna gittiğini zannetmiyorum. Dur dur. Ablanın hiç hoşuna gittiğini zannetmiyorum. Günaydın. Ablanın suratı. Bunu izlemeni istiyorum daha sonra. <laughs> Günaydın abla, hiç kolay kalkmadı Berkay. Çünkü bugün tatilin ilk günü, değil mi? Bugün tatilin ilk günü ama Berkay senin yanına niye geldi biliyor musun?
Hadi.
Çok güzel bir video yapacağız.
Ne videosu?
Tahmin edemezsin. <laughs> Yani şimdi tahmin edeceğim sana da tahmin etme ihtimalin sıfır yani, hiç yok.
Tabii. Hadi kalk.
Ama çok gerekli bir video. Hadi kalk da hadi. <laughs> Hadi kalk. Nerede şeyin Berkay? Senin patiklerin nerede?
Neresi?
Hadi patiklerini bulalım, hadi patiklerini.
Bir o.
Onlar patik değil, terlikleri buldun. Tamam olsun, onları da giysen olur hadi. Giy gidelim. Berkay abla diyor ki çok güzel bir şey diyor. Beni diyor kardeşim diyor kandırıyor diyor. Çok güzel diyor. <laughs> Çok üzgünüm. Sana bu resmen eziyet gibi oldu. <laughs> Sana eziyet ama. <laughs> Berkay'ın surata bak. <laughs> Hayır, çok güzel ama bundan sonra kalkmama ihtimalin yok. Berkay'ı senin yanına saldığımız zaman kalkmama ihtimalin sıfır. O ne kadar güzel olmuş senin bu böyle burada.
Hadi.
Gel gel. Hadi kahvaltı yapacağız önce. Ondan sonra da tamam ablaya söyleyelim mi ne yapacağımızı? Alisa'yı yıkayacağız.
Ali kirler.
Alisa'nı yıkamamız lazım çünkü dün dışarılara kaçmış. Ayakları falan böyle göbeği çok tozlanmış, kirlenmiş.
Evet, çok kirli.
Çok kirli. Kim yıkayacak Alisa'yı? Berkay mı abla mı?
Bekle.
Berkay biraz zor yıkar, ben sana söyleyeyim. Birinizin tutması lazım onu. <laughs> Berkay ne yapıyorsun? Hadi Elif kalk kızım. Tara tara tamam. Tara böyle saçları. Ablan izin veriyor mu senin böyle onun taraklarına şeylerine dokunmana? He? Abla izin veriyor mu?
İki lira.
Veriyor mu? Hadi.
Hadi kalk.
Hadi gel artık, gel hadi gel. Hadi hadi kahvaltı hazır. Kahvaltımızı edelim sonra gelin toplayın yatağınızı hadi. <laughs> Tamam o sen gibisin. Bak Berk ablanın yatağı bak ne kadar derli toplu oldu Berkay. Senin yatak darmadağınık.
Bugün tatilin ilk günü olduğuna göre kahvaltıyı Elif hazırlayacak. <laughs> Öyle olması lazım. Oo, bak anne hazırlamış zaten kahvaltıyı. Domates, salatalık, peynir yok. Peynir göremedim. Peynir, zeytin. Aa, çok güzel. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Önce kahvaltımızı ediyoruz. Sonra Alisa'yı buluyoruz. Alisa buralardadır. Buldunuz mu Alisa'yı? Tamam. Leğenimiz de hazır. Şimdi sıcak su getirelim. Hadi gel şu masanın üzerine bunları koyalım. Havluları da her taraf ıslanmasın.
Hadi hadi.
<laughs> Elif şimdi onun zamanı değil babacığım. Hadi. Önce su getirelim. <laughs> Çok feci bakıyorsun oradan Alisa. <laughs> Korkacak bir şey yok. Banyo yapacaksın sadece. Bu güzel bir şey Alisa. Banyo yapmak kötü bir şey değil bu. Evet. Evet, paticik öyleydi. Bak çok sakindi böyle.
Bak hayır yapma yapma.
Berkaycık, Berkaycık korkutma oğlum, korkutma. Hop bakayım. Tamam, suyumuz hazır. Bunun içine birazcık az koydum ki böyle burada bir yıkarız. Ondan sonra da diğer sudan koyarız üzerine. <laughs> Şampuan, bebek şampuanı. Alisa senin için özel şampuanımız yok maalesef. Sana bebek şampuanı hazırlamış abla.
Ama bak özel tarağımız var.
O tarağımız da var. Tamam. Alisa hadi gel babacığım. <laughs> Gel canım. Alisa gel neredeysen hadi. Seni bekliyoruz. Herkes seni bekliyor. Dur ben şu suyu da alayım. Şampuanların orada yer açsana. He? Hoppacık. Tamam. Şunun içinde böyle birazcık yıkayacağız yıkayacağız. Sonra da oradan temiz suyu döküvereceğiz üzerine. Şundan bir tane daha olsaydı bundan. Da orada kurulayacağız. Hadi gel bakalım Alisa. Gel bakalım Mr. Alisa. Aslında Alisa Mrs. ismi arkadaşlar. <laughs> Evet, biz sonradan Alice diye değiştirdik. Biz onu çünkü herkes dişi demişti. <laughs> Erkek çıktı sonradan. Gel getir bakayım. Bak patileri bir göster patileri. Bak ne kadar kirlisin, gördün mü? Şimdi çok tertemiz olacaksın. Gel sen de bak patilere. Aynen bak gel, gördün mü bak ne kadar güzel su. Sıcacık Alisa. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bak tertemiz olacaksın şimdi. Yavaş dök de. Yavaş yavaş dök de. Hadi al bakalım, tamam sen de yıkayabilirsin. Patilerini yıkayabilirsin Alisa'nın. Ben çok da güzel görünüyorsun bak.
Ay,
Heh, aferin sana, bak sakinleşti. Çok zor soktuk içine ama değil mi?
Bak çok güzel.
Çok, çok güzel, gördün mü? Kayın. Aferin benim oğluma. Berkay bu hep senin stresinden. Sen stres yaptın hayvanı. Bak şimdi sakinleşti.
Küçüktü başı çok babacığım.
Çok güzel. Su çok güzel. Hiç korkma. Ha, aferin. Hadi patilerini yıkayalım, patilerini. Bay Alisa ortalığı birbirine kattım var ya. Berkay ama normalde bu hiç yapmazdı Alisa böyle. Senin yüzünden yaptı Alisa. Sen çok bağırdın demin. Hayvancık korktu.
Arkadaşlar <laughs> kaçırdık arkadaşlar. Alisa'yı kaçırdık. Ama bak suya bakar mısın ne kadar kirlendi su. Arkadaşlar biz şekil değiştirdik. Şimdi duşa götürüyoruz. Duşta yıkayacağız Alisa'yı. Gel. Tamam bak tamam. Hayır, şampuanlar gitsin üzerinden hiç olmazsa şampuanlar. Tamam aferin. Tamam bitti bitti bitti. Bitti oğlum bitti tamam. Havluyu verin bana. Sakinleştin mi biraz? Hadi gel bakalım şimdi gel. Alın da kurulayım bari. Aman hasta olmasın sakın dışarıya falan çıkmasın. Tamam. Şöyle klimanın karşısında duralım da birazcık. He. Oldu mu? Geçti mi artık stresin? Stres yaptın ya vallahi billahi.
Hele küçücük. Sen kaçırdın Berkaycığım.
Aslında Berkay bu hep senden kaynaklandı. Baştan çok bağırdın bağırdın yüksek sesle konuşunca hayvan zaten stresle başladı. Değil mi Alisacık?
Zaten elinin içine sokmaya çalıştı orada.
Evet, kedicik zaten strese başladı. Bak pembe pembe oldu burnu.
Pembe.
Evet, birazcık siz oturun böyle de. Kızım salma oldu mu? Kucağında dursun. Dışarıya çıkmaya kalkmasın. Şöyle oturun kenara. Yok yok salma salma. Tam bir kurusun ondan sonra salalım. Bakayım ellerine. Heh, iyi patiler temizlenmiş bari. Güzel. Güzel. Öldürdün bizi öldürdün. Ne kadar zor oldu böyle sana banyo yaptırmak ha? Biz daha önce yıkamadık mı Alisa'yı? Hiç mi yıkamadık Alisa'yı? Ha bir defa kuru sadece kuru şampuan yapmıştık. Aslında alıştırabilirdik bugün seni ama Berkay Bey sağ olsun. Heh, kurula şöyle güzelce kurula. Nasıl Berkay? Biz iyiyiz oğlum. Sen nasılsın?
İyi, ben iyiyim.
Sen de iyisin. Ellerini yıkadın mı? Kurula onları bir de. Salma salma kızım gitmesin. Hop tamam.
Nereye kaçtın?
Nasıl oldun? Kendin mi kurulanacaksın? Tamam hadi biraz daha kurulan artık çıkabilirsin ondan sonra.
Kendisini temizliyor ama.
Ay, temiz ki artık baksana patilerin tertemiz oldu. Ama sadece çok çirkin oldun. <laughs> Islanmak sana yakışmadı.
Evet.
Şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim sizin. Tamam bak ne kadar Tamam bak ne kadar güzel oldu. Öpüyoruz arkadaşlar sizleri. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.